Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda İyi Pizza, Güzel Pizza diye bir oyun var. Oyunu ben biraz oynadım bilgisayarda. Telefon versiyonu da varmış. Zaten ilk önce telefona çıkmış. Ee, biraz oynadım ben bilgisayarda. Sardı beni bilgisayarda. Telefonda da indirdim, az bir şey oynadım. Sonra sildim. Şimdi tekrar yükledim. Sizlerle beraber oynayalım, video çekelim. Daha zevkli olsun, eğlenceli olsun diye düşündüm. Oyun tamamen pizza yapmak üzerine arkadaşlar. Birinci bölümde başlayalım. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen videoya like atın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, videonun devamı gelir arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz, isterseniz böyle tanıtım olarak da bırakabilirim. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Niye bulaştığını farkında mısın diyor. Olur olur, bulaşır zaman. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. altı dilim soslu ve peynirli. İlk işimizi aldık. İlk iş hamuru aç diyor. Normal bir pizzada ilk malzeme olur. Sos ve peynir. İlk başta sos olur diyor. Sosumuzu aldık. Böyle dökecekmişiz. Her yerini şöyle dökelim. Ardından peyniri alın diyor. Aynen bu şekilde dök diyor. Döktük. Ondan sonra tepsiye al diyor. Fırına koy. Fırından buraya geliyor arkadaşlar. altı dilim diyordu. Bakın buradan görebiliyoruz ne olduğunu. Siparişin. Alıp buraya taşıyoruz. altı dilim. Belirtilen yerlerden kesiyoruz. İlerleyen zamanlarda bu belirtmeyecek. Biz kendimiz bulup keseceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle keselim. Kestikten sonra altı dilim oldu. Kutuya koyuyoruz ve pakete alıyoruz. Siparişi veren kişiye uzatıyoruz. Mükemmel diyor. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Çünkü bu karşı şey. Sevmiyor bizi. Asla diyor fırıncı olamayacaksın. Moralimizi bozuyor. Bakın arkadaşlar, karşıda bir pizzacı var. Oradan geldi adam. Neden bizden pizza alıyor ki? Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelerden hiç bulaşmıyorum. Sadece sos ve peynir. Tabi diyorum. Hemen hamurumuzu açıyoruz. Sosumuzu alıyoruz. Döküyoruz şu şekilde. Zaten kolay. Peynirimizi alıyoruz. Onu da döküyoruz. Hemen fırına yolla. Zaten oyundaki ilk gün olduğu için bakın daha sucuğumuz, sosisimiz hiçbirimiz açık değil. Paramız yok. kırk iki lira paramız var. Kaç dilim belirtmişti? Dilim belirtmemiş. Dilim belirtmediyse arkadaşlar burada gösterdi bize gerçi. İlerleyen zamanlarda dilim belirtmiyorsa altı dilim yapın diye bir yazı geliyordu.
Hemen pizzayı yollayalım. Afiyet olsun. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Eyvallah aslanım. Geldi gene ya. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerden ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki de sucuk. Görelim bakalım. Olur diyelim. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet. Sucuklu da peynir sos da var. Çaylak altı eşit dilim ve dilimlerini görmek istemiyorum. Ama bizim sosumuz yok, sucuğumuz yok ki. Açıldı. Güzel. Malzeme eklemek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyaç var. on sekizine ihtiyacım var. on ikisinin dışına, on altısının içine. Alabildiğince tüm malzemelerden falan filan diyor. Ha, tamam. Şöyle dökelim. Hop. Evet. Şimdi buralara koyacağız. İlerleyen videolarda bu koyma yerleri kalkıyor arkadaşlar. Koyamıyorum da. O yüzden çok, oy çok kötü koydum. Ben daha burada koyamıyorum. Neyse yolla. Bu kadın zaten çok önemli değil. Bizim düşmanımız, karşı şeyimiz. Adam neden bizden, kadın, kadın mı adam mı artık neyse. Neden bizden alıyor ki? Senin de pizzacın var kardeşim. Karşı, karşı pizzacının sahibisin sen ya. Yanlış biliyorsam düzeltin arkadaşlar. Şöyle keselim altı dilim. Haydi bakalım. Yolla. Vay be, bu gerçek bir pizza. Tabii sen de ne sandın bizi dermişim. Ağzına vururum. Asla usta fırıncı olmayacaksın diyor. De bir git. Hoş geldin bacım. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii. Sucuklunun için arkadaşlar sos ve peynir her zaman koyuyoruz, ilk başta sos. Şimdi sucuklu, sadece sucuk versek bu sefer diyor ki bu ne ya diyor, bu nasıl bir pizza diyor. Git pizza yapmayı öğren falan diyor. Sinirimi bozuyor benim. Ben niye koyamıyorum ya? Koyalım şöyle. Allah, hiç koyamıyoruz. Oo, sonuncusunu bayağı kötü. Neyse. Yolla. Pizzalar var, pizzalar. Çok güzel pizza bunlar abicim. Ablacım gel, pizzalara gel. Altı dilim eşit parçaya böl. Bir de buradan böl. Bir de şuradan böl. Yolla. Buyur bacım. Vay vay be. Ne sandın sen bizi? Hoş geldin abi. Bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Tabii. Hemen koyalım. Sosumuzu da koyalım. Peynirimizi de koyalım. Umarım arkadaşlar sesim güzel geliyordur. Çünkü ben bunları koyarken mikrofon şeyin, kulaklığın ucu sanki böyle biraz ses çıkartıyor gibi geliyor. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. İnşallah. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Seste ufak bir problem varsa bir sonraki videoda her şey hallolur arkadaşlar. Ben harbi sucukları koyamıyorum ha. Özürlü gibi koyuyorum. Benden pizzacı falan olmazmış, ben onu anladım.
yedi oldu saat. Dükkan kapanacak, az kaldı. İlk günümüz bitecek. Hemen koyalım şöyle. Yolla. Buyur abi. Enfes enfes enfes. Gene mi sen geldin ya? Yapma ya. Günün sonunu getireceğini beklemiyordum diyor. Bakalım ne kadar kar yapabilmişsin diyor. Bakalım ne kadar yapmışız. Birinci gün kazancımız elli bir lira. Kullanılan malzemeleri kırk sekiz lira gitmiş. Uuu. Toplam kar niye on bir lira ki? Neyse, emin olalım. Buradan yükseltmeler varmış. on liraya bahşiş kutusu alabiliyormuşuz. Alalım, bahşiş kutusu önemli. Sonraki güne geçelim. Ama ben şeyi gösterecektim size, neler aldım. Neyse. Tünaydın. Sizin için bir kargo var tabi. Açalım kargoyu. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Beklerim abicim. Bu sırada pizzaların insanlardan bir de bahşiş alabileceğini mi düşünüyorsun? Peh, bak ne diyeceğim. Al bunları, harçlık yaparsın tüm gün alacağın tek bahşiş bu. bir lira verdi. Eyvallah ya. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Bir sucuklu pizza satın alacaktım. Tabii. Hamurumuzu açalım. Sosumuzu koyalım. Hemen ardından peynirimizi de koyalım. Sucuklar. Eyvah, işte göstermiyor. Sıçtık. Böyle bir şey vardı. Böyle vardı. Böyle vardı. Ben kendi tarzımı yapıyorum baba. Koy. Karışık koy. Ortaya karışık sucuk. Karışık koydum. Hamur açabiliyoruz. Ha, hemen. Evet, taktik taktik taktik. Yanmasın, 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 yanmasın. Fırında kalmasın. Altı eşit dilim parçaya böl. Buradan bölüyordu bu. Buradan bölüyorduk. Bir de buradan bölüyoruz. Tamam. Yolla, altı parça işte ya. Al abi. Eğer bu pizza ateş üfleyen bir devden kaplumbağa tarafından kaçırıldıysa her mantar dolu falan filan okuyamadım. Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama pizzayı dilimlemem ama lütfen. Tabi. Pizzayı dilimlemeyeceğiz. Ne dedi? Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim ama sossuz olsun. Abi ya sen ne yaptın? Hamurumuz gitti çöpe. Bütün kârı götürdün baba. Sossuz pizza yenir mi baba ya? Baba. Koy gitsin yani. Dilimlemeyeceğiz. Aa, keşke şu alta da koysaydım bir tane. Neyse. Dilimleme dedi. Tamam, dilimlemem ben de. Benim işime gelir yani. Zaman ben kâr etmiş olurum. Yolla direkt pakete. Al bakalım abicim. Etkilendin. Tabii etkileneceksin. Ben yapıyorum.
Merhaba, senden bir ricam var. Bir sucuklu pizza sipariş etmek istiyorum ama üzerinde zerre peynir olmasın. Tabii. Peynirsiz sosumuzu koyuyoruz. Az önce gelseydin ya öbür abinin yerine be abi. Neyse. Sucuklu dedi değil mi? He, senden bir sucuklu pizza. Unutuyorum ya. Ben nasıl unutabiliyorum ki? Daha yeni aldık sipariş. Neyse. Koyalım. Koy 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 koy. Şuraya koy. Sen biraz fakir bir abimize benziyorsun. Dilimli olacak mı dedi. Dilime dair bir şey dememiş. Altı eş dilime böleceğiz. Tamam. İkinci günün de kapanmasına az kaldı. Saat dokuzda kapanıyordu diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan bir şöyle bölelim. Şuradan şöyle bir bölelim. Bir de şuradan bölelim. Al. Tat Belediyesi nüfus. Ben başkan sen. Ne dedin ki sen şimdi? Türkçe kaç oğlum senin? Hoş geldin ablacığım. Peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Tabii, neden olmasın. Hemen hamurumuzu açalım, sosumuzu koyalım. Hemen buradan. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, Steam'de oyun paralı ama torrentten falan indirirsiniz ya, yaparsınız bir şeyler, crackli falan. Hani para vereceğinize değecek de bir oyun değil açıkçası. Yani belli bir süre sonra sıkılıyorsunuz. Çünkü yaptığınız çok farklı bir şey yok. İşte pizza yapıyorsunuz. Burada açacağız şimdi mantar falan çeşitler göstereceğim ben size şimdi. Yani yalan olmasın. Yaptığımız tek şey pizza. Yap pizza sat. üç dilim olsa bu pizzadan üç tane daha isterdim. Yapma. Hmm, ne güzel kokuyor. Benim bu tatlış küçük kaktüsüm harika kakaolu aromatik pizzalarından biriyle takas etmeye ne dersin? Ne diyorsun ki sen ya? Neyse tamam abi. Sucuklu lütfen, tamam. Al sana sucuklu. Vallahi ben bunu çevirirken böyle sesler geliyor, korkuyorum. Umarım ses güzeldir arkadaşlar. Seste ufak da bir sıkıntı varsa kusura bakmayın, özür dilerim. Düzelteceğiz ama. Yani bir sonraki videolarımda falan sesle ilgili bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Halledeceğim. Yeni bir mikrofon sipariş verdim, o gelecek falan filan. Kes baba. Bir de buradan kes. Bir de şöyle kes. Ah. Gün bitti. Aman Allah'ım, o ne öyle? Devamlı müşterinin bundan sonra kaktüsüme de iyi bak, olur mu? Tamam. Bakarız. Kaktüsle takas ettik ya. Neyse. İkinci günümüz bitti. kırk bir lira bahşişlerle beraber elli iki lira bir gelirimiz olmuş. dört lira kar ettik. Dekorasyonlar var. Buradan aktifleştirelim kaktüsü. Sonraki güne gitmem, dur.
Erzaklar var burada arkadaşlar. Melek kanadı, kaktüs aktifleşti, kasa, talim kedisi, temel tezgah, Dota atari falan filan, atari falan alabiliyormuşuz. Bak bu güzel ama altın istiyor, altın bayağı şeydir. Müzik kutusu falan var. Ee, neon pizza falan filan. Bunlar şeyler, posterler var buradan işte. Poster alabiliyormuşuz. Duvarlarımızı değiştirebiliyoruz. Zeminler var burada. Kutular. Minimal kutu, düz kutu, koyu kutu falan filan. Kutu çeşitleri var herhalde burada. Full aynen. Masalar var burada. Sonraki güne geçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitiyor. Videoyu lütfen like atın ve kanalıma abone olun. Yeni bir kanalım arkadaşlar. Sizin desteklerinizi çok önemsiyorum. Bir de yorumlarda belirtirseniz bu oyunun devamı gelsin mi, gelmesin mi? Ee, gerçi şöyle de yapabilirim. İlerleyen zamanlarda hani bu oyunu seri şeklinde atmazsam ara sıra böyle sohbet e, yapacağımız zaman bu oyunu açarım arka planda. Aynı zamanda sohbet ederiz. Öyle de bir şeyler olabilir yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.